Annem İzmir'de, ben Ankara'dayım. Hastaydım şu birkaç gündür. Şimdi iyileşiyorum. Annem o kadar yollama diyorum. Aa yok yollayacağım diyor. Gidiyor ondan sonra böyle işte T İzmir'den bana mesela çorap yollamış. Kek yapmış ya da almış galiba, kendisi yapmış. Onu yollamış. Gevrek. Yine çorap. Görüyorsunuz İzmir'den özel çoraplar, özel gevrek, İzmir gevreği. Ayrıca kek, iki farklı kutuda. Ayrıca burada da gördüğünüz gibi börekler geliyor. Tüm bunlar yüz dokuz lira tuttu. Tabii ben ödüyorum. Ha, bu arada peynir de yollamış. Ankara'da peynir kalmadı biliyorsunuz. Ankara'da peynir bulunamaz. O yüzden İzmir'den <laughs> geliyor bu peynir. Neymiş? Tam yağlı eski kaşar. Çünkü eski kaşar Ankara'da yok. Sağ olsun annem beni düşünüyor. Tabii kargo fiyatını da bana kilitliyor. Böylelikle bir gün içerisinde, bugün salı, dün pazartesiydi, dün yollamış. Bugün işte bakın yiyecek gönderiyoruz diye şuraya da not düşmüşler. Bana geldi. Teşekkürler anne.